Önce toplantı kayıtlarının kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında işlem Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Lütfi Elvan'a arz ederim. Buyurunuz efendim.
Türkiye pandemi sürecini başarıyla yürütüyor. Uyguladığımız politikalarla hem toplum sağlığını hem de ekonomiyi ayakta tutacak tedbirlere özel bir önem veriyoruz. Bütçeden ve çeşitli fonlardan sunduğumuz desteklerin tutarı yüz kırk bir milyar lirayı aşmış durumda. Yıl sonuna kadar bu tutarın yüz doksan bir milyar liraya, yani milli gelirin yüzde üç onda dörde ulaşmasını bekliyoruz. Kullandırılan ve ertelenen krediler yoluyla ise beş yüz yirmi dört milyar liralık, yani milli gelirin yüzde dokuz onda üçü kadar bir kaynak harekete geçti. dokuz buçuk milyon vatandaşımıza, tekrar ediyorum, dokuz buçuk milyon vatandaşımıza elli beş milyar liralık bir destek sunduk. Sunduğumuz bu desteklerin de toplam katkısıyla toplam istihdam iki bin yirmi Mart'ında, iki bin biliyorsunuz koronavirüsün başladığı bir, Türkiye için başladığı bir süreçti. iki bin yirmi Mart'ına göre iki milyon kişi artarak yirmi sekiz milyona çıktı. Ancak biz bunu elbette yeterli görmüyoruz. Kadın ve genç istihdamı başta olmak üzere iş gücü piyasalarını canlandırmak en temel önceliğimiz olmaya devam edecek. Bununla birlikte fiyat istikrarının sağlanması ve cari açığın kontrol altında tutulması da ekonomi politikalarımızın odağında yer alıyor. Ben burada özellikle enflasyon konusuna biraz daha detaylı değinmek istiyorum. Sahanın oyuncuları olarak sizlerin de gayet iyi, iyi bildiğiniz gibi enflasyon nitelikli ve sürdürülebilir büyümenin önündeki en temel engeldir. Yüksek enflasyonun olduğu bir ortamda nispi fiyat yapısı bozulur. Uzun vadeli karar almak güçleşir. İçeride yatırım yapmak zorlaşır ve kaynaklar verimsiz alanlara gider. Sanayici önünü göremediğinde ekonomik istikrardan da bahsetmek mümkün olmaz. İşte bu yüzden enflasyonla mücadeleyi bu ülkenin refahı için mutlaka kazanılması gereken bir savaş olarak görüyoruz. Sorunu bütüncül bir yaklaşımla ele alıyoruz. Para, maliye, finansal sektör ve yapısal politikalarımız uyum içinde hareket ediyor.
Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak enflasyon ataletini engellemek amacıyla yönetilen ve yönlendirilen ürün ve hizmet fiyatlandırmasını enflasyon hedeflemesi politikasına uyumlu bir şekilde uyguluyoruz. Eşel mobil sistemi, bazı hizmet kalemlerinde K D V indirimlerinin devamı, elektrik ve doğalgaz fiyatlarında uyguladığımız sübvansiyonlar kamu maliyesinin üstlendiği fedakarlıklardır. Son dönemde üretici fiyatları ile tüketici fiyatları arasında artan makas bizleri oldukça rahatsız ediyor. Üretici fiyatlarının hızlı yükselişinde biraz önce siz de ifade ettiniz, döviz kuru geçişkenliği ve artan küresel emtia fiyatları temel bir rol oynuyor. Burada özellikle şunu da ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar, bu küresel salgından sadece Türkiye etkilenmiş değil. Tüm dünya, gelişmiş ülkeler, gelişmekte olan ülkeler etkilenmiş durumda. Evet, sorunlar yaşadık mı? Yaşadık. Ama bu sorunları bizden daha fazlasıyla birçok gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler yaşadı. Ve gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin yaşamış olduğu sıkıntıların hiçbirini biz vatandaşlarımızla Türkiye'de yaşatmadık. Ülkemizin bu alandaki kırılganlıklarını azaltmak üzere yapısal politikalara hız kazandıracağımızı da belirtmek istiyorum. İşte yakın zamanda kuracağımız Fiyat İstikrarı Komitesi enflasyon üzerinde risk oluşturan arz şoklarına karşı çözüm önerileri geliştirmeye yönelik olacak. Bu komite Merkez Bankası politikalarının yerini almayacak, bilakis Merkez Bankası'nca uygulanan politikaları tamamlayıcı bir fonksiyon üstlenecek. Biz burada verimliliği odağımıza alarak üretim yapısında kalıcı ve rekabetçi bir yapıyı hakim kılıp fiyat dalgalanmalarının önüne geçmek istiyoruz. Malumunuz salgınla birlikte dünya genelinde reel sektörde de borçluluk oranları kayda değer bir artış gösterdi. Türkiye'deki duruma baktığımızda ise reel sektörün borçluluk oranının hem gelişmiş hem de gelişmekte olan ülke ortalamalarının oldukça altında seyrettiğini görüyoruz. Reel sektör finansal borçlarının milli gelire oranı ülkemizde yüzde yetmiş yedi seviyesindeyken G yirmide bu oran yüzde yüz altı. Gelişmekte olan ülkelerde ise yüzde yüz on beş seviyesindedir.
Döviz kurlarındaki oynaklıklar reel sektör bilançoları üzerinde yükler oluşturuyor. Ancak burada altını çizmek istediğim bir husus bulunuyor. Ülkemizin dışa açıklığı sayesinde reel sektörümüz döviz açık pozisyonlarını yönetme kabiliyetine sahip. Reel sektör iki bin on sekiz yılından bu yana döviz açık pozisyonunu azaltırken kısa vadede ise fazla veriyor. Vergi politikalarında da oldukça kapsamlı bir politika setimiz var. Şirketlerin sermaye yapısını güçlendirici ve öz kaynakla finansmanı teşvik edici düzenlemeler yapacağız. Örneğin nakit sermaye artırımında yüzde elli olarak uyguladığımız kurumlar vergisi indirimini artırılan sermayenin yurt dışından getirilmesi durumunda yüzde yetmiş beş olarak uygulanmasına imkan veren bir düzenleme yapacağız. Burada yine Sayın Başkan tarafından dile getirilen bir husus, kurumlar vergisi oranı. Ee, biz bu oranı yüzde yirmi beş olarak sadece bu yıl için öngördük. Önümüzdeki yıl için yirmi üç ve mütakip yılda ise tekrar iki bin yirmi üç yılında yüzde yirmiye geri döneceğiz. Ancak şöyle bir ifade kullandı Sayın Başkan. Ee, dedi ki ülkeler kurumlar vergisini düşürürken Türkiye artırıyor. Maalesef bu doğru değil. Bugün dünyanın birçok ülkesi kurumlar vergisini yükseltme noktasında çalışmalar yapıyor, açıklamalar yapıyor ki Amerika Birleşik Devletleri hatırlayınız yüzde yirmi sekize çıkarma noktasında bazı açıklamalarda bulundu. Ve bazı vergisel vergi oranlarıyla ilgili bilgileri de burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere salgın sürecinde mevcut oranı artırma planları biliyorsunuz yapıyorlar. Oranlara baktığımızda ise gelir ve kazanç üzerinden alınan vergilerde otuz yedi O E C D ülkesi arasında yüzde beş onda altı oranıyla en düşük vergi yüküne sahip otuz yedinci ülke konumunda Türkiye. Diğer taraftan Türkiye mal ve hizmetler üzerinden alınan vergi yükü sıralamasında yüzde dokuz oranı ile O E C D ortalamasının bir nokta sekiz puan altında yer almakta ve en düşük vergi yüküne sahip yirmi yedinci ülke konumunda bulunmaktadır. Uluslararası literatürde en yaygın kullanılan yönüyle vergi gelirleri ve S G K primleri dikkate alındığında Türkiye'nin vergi yükü yüzde yirmi üç onda bir olup O E C D ortalamasında bu oran yüzde otuz üç onda sekizdir. Bu bilgileri de özellikle sizlerle paylaşmak istedim.
Sayın Bakanım, sorularınızı yanıtlamak üzere izninizle ben sizi